Eskişehir Net'ten herkese iyi akşamlar. on Şubat günlerden Perşembe Haber sekiz ile karşınızdayız. İlk haberimizle başlıyoruz. Eskişehir Lokantacılar Odası Başkanı Bahar Bilen, esnafın elektrik faturalarının altından kalkamadığını belirterek elektrik zammı geri alınsın dedi. Başkan Bilen, son dönemdeki elektrik faturalarına değinerek elektrik kullanımında yüzde yüz yirmi yedi zam yap uygulanması, sektörümüzde lokantanın ve kasabın, buzdolabı, et çekme makinesi gibi giderlerinin yanı sıra her gün kullanımı muhakkak olan ısınma, lamba, ışıklı levhalar gibi ihtiyaçlar bu fiyatlardan dolayı artık yanmamaya başladı diye konuştu. Bilen, ülkemizde üç tarife olduğunu söyleyerek konutlar, sanayi ve ticaret, en düşük ücretle elektrik, sanayide ve en yüksek elektrik tarifesi ise esnafımız tarafından kullanılmaktadır. Bu da gösteriyor ki esnafımız konutlardan ve sanayicilerden daha fazla elektrik faturası ödemektedir. Elektrikte konutlarda uygulamaya konulan iki yüz on kilowatt saat uygulamasında ise kullanım ortalamaları alınarak bu sınır yükseltilmeli ve iş yerlerinde kullanılan elektrik de yazlık kışlık olarak ayrı ayrı hesaplanarak faturalandırılmalıdır ifadelerini kullandı. Bilen, esnafın zor zamanlardan geçtiğini belirterek esnafa özel bir tarifenin uygulanması gerektiğini ve yapılan elektrik zamlarının geri alınması gerektiğini ifade etti. Tornacılar, Ototamirciler ve Küçük Sanayiciler Odası Başkanı Adnan Karamanlı, Eskişehir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanlığı'na aday olacak. Esnaf odalarında seçimler devam ediyor. Mart sonuna kadar seçimlerin bitmesi planlanıyor. Berberler ve elektrikçilerde başkan değişti. Berberler ve Kuaförler Odası'nda Gürdal Sarıkaya başkan olurken elektrikçilerde ise Ahmet Namık Akdoğan başkan oldu. Gözler şoförler odasına çevrildi. Dört adaylı seçimin sonucu merak ediliyor. Eskişehir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı için de nabız yoklanıyor. Mevcut Başkan Ekrem Birsen ile Bahar Bilen ve Ali Safa Şen'in adaylıkları konuşuluyor. Son olarak Adnan Karamanlı'nın da aday olacağı bilgisi yarışı başka bir boyuta taşıdı. Muharrem İnce'nin genel başkanı olduğu Memleket Partisi'nin Eskişehir İl Teşkilatı olağanüstü kongre yaptı. dokuz Şubat Çarşamba günü saat on altıda Büyükşehir Belediyesi Kırmızı Salon'da gerçekleşen olağanüstü il kongresinde mevcut başkan Baki Dündar ve Bülent Poyrazoğlu'nun listeleri yarıştı. Seçim sonucunda Baki Dündar elli altı oy, Bülent Poyrazoğlu otuz dört oy aldı. Bu sonuçla Baki Dündar, Memleket Partisi Eskişehir İl Başkanı seçildi. Mali müşavir olan Baki Dündar, İl Başkanı Ahmet Çetin'in Kasım iki bin yirmi birdeki istifasının ardından Odunpazarı İlçe Başkanlığı'ndan İl Başkanlığı'na atanmıştı.
Geçinemediklerini ve giderlerini karşılamakta zorlandıklarını dile getiren kamyoncular kontak kapattı. Deva Partisi İl Başkanlığı da kamyoncuların sorunlarını dinledi, çözüm önerilerini sundu. Mazotun litre fiyatının on beş liraya geçmesi kooperatif üyelerinin büyük tepkisini çekiyor. Artık eve ekmek götüremediklerini söyleyen nakliyeciler, dört yüz litrelik bir kamyon deposunun bir servete doldurulabildiğinden, ayrıca bakım ve yedek parçaların çok pahalı olduğundan, bir lastik fiyatının yedi bin lira olduğundan şikayet ederek artık geçimlerini sağlayamayacak duruma geldiklerinden yakındı. Yüzlerce kamyonun park alanında kontak kapatmış halde iş beklediğini gören İl Başkanı İsmail Haşim Ateş şaşkınlığını gizleyemedi. Yüksek akaryakıt ücreti, kamyonlarda yaklaşık yirmi bin lira olan K belgesi, dijital takograf uygulaması gibi sorunları olan kamyoncuların sıkıntılarını dinleyen Ateş, bunları parti genel merkezine ileteceği sözünü verdi. Ateş, kamyonların da taksi ve dolmuş gibi özel plaka sistemlerinin olması gerektiğini söyledi ve hükümetin artık nakliyeci esnafa tamamen sırtını döndüğünü belirtti. Marketlerin manav tezgahlarında demeti yedi liraya satılan taze soğanın tek bir dal fiyatı yaklaşık bir lirayı buldu. Nane, maydanoz, dereotu gibi ürünlerin vazgeçilmezi olan taze soğan herkesin severek tükettiği sebzeler arasında yer alıyor. Mutfaklarda en çok kullanılan ürünlerden biri olan ve içinde ortalama yedi sekiz adet bulunan taze soğanın demet fiyatı yedi liraya satılıyor. Özellikle nane, maydanoz, dereotu gibi yeşillikler kötü hava koşulları gerekçesiyle yüksek fiyatlarda satılıyor. Dört mevsim üretimi olan taze soğanın tek bir adetinin neredeyse bir liraya satılması ne alanı ne de satanı memnun ediyor. Diğer yeşillikler de marketlerde benzer fiyatlardan satılıyor. Alpata kurucu, grubun kurucusu Necdet Alpata vefatının on dördüncü yılında anılıyor. bin dokuz yüz otuz altı yılında dünyaya gelen Necdet Alpata iki bin sekiz yılında vefat etmişti. Necdet Alpata'nın ellili yıllarda temelini attığı Alpata bugün Türkiye'nin önde gelen gruplarından biri. Gıda, sigorta, otomotiv, teknoloji ve havacılık alanında faaliyet gösteren Alpata, aynı zamanda Alp Havacılık ile ülkemizin gurur kaynaklarından biri. Alp Havacılık'a ait Instagram hesabından yaşamı boyunca adım attığı ilklerle Alpata ismini tüm Türkiye'ye duyuran kurucumuz Necdet Alpata'yı vefatının on dördüncü yılında saygı, sevgi ve özlemle anıyoruz paylaşımı yapıldı. Denizlerde meydana gelen fırtına balık tezgahlarını boş bıraktı. Karadeniz, Marmara ve Ege Denizi'nde gerçekleşen fırtına balık verimini düşürdü. Barbun, Karadeniz mezgit, lüfer, palamut ve dil balığı gibi ürünler Eskişehir'deki tezgahlarda yerini boş bıraktı. Tezgahlarda satışı devam eden hamsi, çinekop, levrek ve çupra balığı ise kısıtlı miktarda geliyor. Eskişehirli balık satıcıları hava şartlarının iki gün içinde düzeleceğini belirterek balıklarda bolluk olacağını söyledi.
Balıkçılar Çarşısı esnaflarından Muharrem Şahin, şu an denizlerimizde fırtına olduğu için balıklar çok kısıtlı geliyor. Dil balığı, barbun, Karadeniz mezgit, lüfer ve palamut şu anda tezgahlarda yok. Fiyatlar aşağı yukarı aynı. İki gün sonra hava düzeliyor. O yüzden fiyatların artacağını düşünmüyorum. Tüm balıklarda azalma var. Örneğin on kasa hamsi alırken bir kasa alıyoruz diye konuştu. Haber sekizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.